Hepimiz kanalımıza hoş geldiniz. Ben TURYAP DİDİM Cadde Temsilciliğinden satış danışmanı ve iç mimar Erol Bora Başar. Bildiğiniz üzere ülkemiz büyük bir deprem felaketi yaşadı. Uzun süredir video çekim ve paylaşımları yapamıyorduk. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz ve geride kalanlara da sabırlar diliyoruz. Biz Türk milleti olarak en zor günde birlik ve beraberliğimizi çok güzel sağlayabiliyoruz. Birlik ve beraberlikle bu kötü günleri de millet olarak geride bırakacağımıza hiç şüphemiz, hiç endişemiz yok. Tabii ki hayat bir şekilde devam ediyor. Biz de işimizi yapmamız gerekiyor. Bugün Didim Akbük'te denize yaklaşık yedi yüz sekiz yüz metre mesafede üç bin metrekarelik arsa payı bulunan büyük bir site içerisinde sekiz adet tam müstakil villanın tanıtımı için karşınızdayız. Arkamda görünen villanın üç yüz yetmiş beş metrekarelik oldukça güzel bir bahçe kullanımı, arsa payına sahip ve oldukça geniş bahçe kullanımı bulunuyor. Bu sitede bunun gibi sekiz adet villa olduğunu tekrardan hatırlatalım. Site düzenlemesi, peyzaj çalışmasıyla oldukça güzel yeşil alanının bol olduğunu görebiliyoruz. Bu villamızın ön tarafında güzel büyük bir yeşil alanımız var. Yine e, salondan, mutfaktan ve yemek alanından e, ön tarafa, bahçeye ulaşabileceğimiz verandamız bulunuyor. Oldukça güzel büyük bir veranda alanı var. Tabii ki sitemizin ön tarafında da bu sitenin ortak kullanımına ait bir havuzumuz da, yüzme havuzumuz da bulunuyor. üç yüz yetmiş beş metrekarelik arsa payı olduğunu söylemiştik ve güzel geniş yeşil alanların olduğunu da görebiliyoruz. Bu alanı mutfaktan ulaşımımız var. Yemek masamızı buraya çıkartıp yemeğimizi burada yiyebileceğimiz bir alan bulunuyor. Ee, dediğim gibi sekiz adet villa var. Bu ev sahibimizin burada e, bunun gibi dört tane villası var. Farklı konumlarda, farklı bölgelerde, farklı arsa paylarına sahip köşe konumda olan villamız da var. Bu villayı, bu videoyu izledikten sonra diğer dört villayla alakalı bizden detaylı geniş bilgi alabilirsiniz. Bu villamızın satış fiyatının yedi milyon T L olduğunu söyleyelim. Ve iç mekan anlatımlarına başlamak üzere yerimize geçelim.
Villamızın girişinde giriş katta tekrardan karşınızdayız. E, giriş katımız altmış beş metrekare net kullanım alanına sahip. Kısmi ayrı mutfak diyebileceğimiz bir mutfağımız var ve yemek alanımız bulunuyor. Aynı zamanda da ikisinin ortasında güzel ölçülerde şık döşenmiş bir salonumuz bulunuyor. İsterseniz mutfağımızdan başlayalım. Mutfakta çimstone tezgah kullanılmış, ara taşı otuz altmış seramik tercih edilmiş ve e, renkleri olsun, seçilen ankastrelerin renkleriyle çok güzel bütün bir mutfak tasarımı olduğunu görebiliyoruz. Kullanılan malzeme dolapta lake malzeme tercih edilmiş. E, bu da kullanılabilecek en kaliteli, en güzel ürünlerden. Pişirme alanının yanında çekmecemiz var ve pencere altında da evyemiz bulunuyor. E, pişirme alanının yanındaki çekmece ve evyenin sağında kalan bulaşık makinesi, bunların ilişkisinin önemli olduğunu her fırsatta vurguluyorum. Bunlar da güzel sağlanarak kullanışlı bir mutfak elde edilmiş. Yine ön tarafta veranda alanına çıkabileceğimiz bir sürgü kapımız bulunuyor burada. Yemek masasını istersek yazın dışarıya da atabiliriz. Burada çift kişilik bir tekli koltuğumuz, iki tane berjerimiz ve televizyonumuz bulunuyor. Salonumuzun üstünde güzel yüksek bir galeri boşluğumuz var. Bu da oldukça ferah, çok güzel iç mimari dokunuşların olduğu bir villa olduğunu göreceğiz. Yine arkamızda güzel bir dekoratif aynamız bulunuyor. Tablolarıyla oldukça şık, güzel bir salon var burada. Salondan ayrı bir yemek alanımız var. altı kişilik yemek masası ve konsolumuz bulunuyor. Konsolun üstünde yine dekoratif şık tasarımlı aynalarımız var. Burası istenirse kapatılıp bir yatak odası da yapılabilir. Ev sahibi bunu da sağlayabileceğini iletti bize. Bu şekilde de kullanabiliriz bu alanı. Yine ön tarafında da güzel bir verandamız var. Giriş katta, giriş kapımızın karşısında güzel dekoratif bir dresuarımız bulunuyor. Buradan üst kata birazdan çıkacağız. Giriş kattaki banyo tuvaletimizi göstereyim. Seramik lavabolu bir lavabo, gömme rezervuar bir klozet ve merdiven altında da duş alanımız bulunuyor. Oldukça kullanışlı bir merdiven altı tuvalet banyoya göre oldukça ferah. Şimdi üst katımıza çıkalım. Üst katımızdaki odalarımızdan devam edelim. Villamızın orta katındayız. Orta katımız üç yatak odası, ortak kullanımlı bir banyo tuvalet ve iki adet balkondan oluşuyor. Odalarımızın gösterimine başlayacağız. Merdivenden bahsetmek istiyorum. Merdivenimiz standart villa merdivenlerine göre oldukça geniş ve ferah olduğunu söyleyebilirim.
Doğal aydınlatmalar kullanılmış. Bu ferahlığı sağlamada oldukça yardımcı oluyor. Basamaklarda doğal granit malzeme tercih edilmiş. Rıhtlarda doğal granit malzeme tercih edilmiş ve basamak merdiven boyunca bizi takip eden sensörlü spotlarımız da bulunuyor. Korkuluk ve küpeştelerinde krom malzeme olduğunu hatırlatmak istiyorum. Arkamdaki yatak odasından başlayalım. Yaklaşık yirmi metrekarelik oldukça güzel geniş ölçülerde bir yatak odası. Işık bandı geçilmiş. Ortada bir merkezde avize yeri bırakılmış ve üç kapaklı, e, makyaj aynalı, geniş ölçülerde yatağı ve komodine sahip. Onun haricinde de hareket alanı kalan çok güzel bir villa. Burada deniz manzaralı bir balkonumuz bulunuyor. Burada kahve içebileceğimiz iki tane sandalyenin ve bir kahve masasının sığabileceği deniz manzaralı bir balkon var. Ee, bu katta bir galeri boşluğu olduğunu, ortada çok güzel büyük bir avize ve farklı güzel bir dokunuş olduğunu görebiliyoruz. Bu tarafta diğer yatak odasına oranla daha büyük, daha ferah ve yataktan başımızı kaldırdığımız anda denizi görebileceğimiz güzel bir manzarası bulunuyor. Yine üç kapaklı bir gardırobumuz var. Yatak başında iki adet komodinimiz bulunuyor ve makyaj aynamız var. Bu yatak odasının ebeveyn banyosu da bulunuyor. Seramik lavabolu bir banyo dolabımız var. Gömme rezervuar, klozetimiz ve yağmur başlıklı bir duş alanımız bulunuyor. Kullanılan malzeme olarak, yapılan işçilik olarak oldukça güzel kaliteli ürünlerin tercih edildiğini söyleyebiliriz. Zeminlerde bütün evin bütün alanlarında altmışa altmış beyaz gri e, damarlı seramikler tercih edilmiş. Burada ortak kullanımlı diğer bir banyomuz var. Yine seramik lavabolu bir banyo dolabı, gömme rezervuar, klozet ve duş alanımız bulunuyor. Yağmur başlıklı duş setiyle birlikte. Burada iki tane tekli yatağın çok rahat bir şekilde sığabileceği ölçülerde üç kapaklı gardırobu bulunan ferah, güzel, geniş bir yatak odası var. Aynı zamanda bunun da burada bir deniz manzaralı balkonu bulunuyor. Ön tarafımızın yeşil alan olduğunu, zeytinlik olduğunu görebiliyoruz. Ee, çok ferah, çok geniş odalara sahip, güzel kaliteli işçilikle yapılmış oldukça lüks bir villa burası. Üst kata çıkalım. İki adet terasımız var. Bir tane ikinci bir salonumuz bulunuyor ve ayrıca bir yatak odamız var. Oradan devam edelim. Villamızın en üst katındayız. En üst katımız açık mutfak, salon, ortak kullanım banyo, tuvalet ve bir adet yatak odasından oluşuyor. Ee, isterseniz banyo tuvaletimizden başlayalım.
Kullanılan ürünlerle evdeki bütün banyo tuvaletlerin aynı tasarıma, aynı ürünlere sahip olduğunu görebiliyoruz. Yine seramik lavabolu bir banyo dolabı, gömme rezervuar bir klozet ve yağmur başlıklı bir duş alanımız var. Burada çamaşır makinesinde tesisatının olduğunu görebiliyoruz. Şu an henüz tadilat aşamasında olan güzel bir terasımız var burada. Siteye bakan, sitenin içindeki diğer villalara bakan bir e, teras burası. Diğer yatak odasından devam edelim. Yatak odamız istenirse bir giyinme odası bile yapılabilecek dolap alanına sahip. Burada çift kişilik bir yatak odası ve penceresi açıldığında oldukça ferah, güzel bir alan olacak burası. Bunun da ön tarafında terası bulunduğunu söyleyebiliriz. Yine tadilattan sonra terası da açılacak. Evimizin üst katı o kadar güzel tasarlanmış ki gelen misafirinizi e, mutfağı, yatak odası, banyo, tuvaleti ve salonu, yani hiç karşılaşmadan belki de günlerce vakit geçirebileceği iki, bir artı bir konseptli bir ev olmuş gibi. E, kullanılan ürünler, kullanılan işçilik, yapılan işçilik oldukça kaliteli ve tabii ki evimizin, dairemizin harika akbük ve deniz manzarası bulunuyor. Villamızın yedi milyon T L'lik bir satış fiyatı bulunmakta. Ee, istenirse evde gördüğünüz bütün eşyalarla birlikte alabilirsiniz. Bu eşyaların fiyatı da yirmi beş bin euroya denk geliyor. Ee, iki ayrı fiyatı var yani. yedi milyon T L artı eşyalı istiyorsanız eşya fiyatı bulunuyor. Denize yürüme mesafesinde olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Site içinde geniş bahçe kullanımına sahip, geniş e, veranda alanına sahip ve iki adet de çok güzel balkonu olan lüks bir villa burası. Siz de kaliteli birinci sınıf işçilikle yapılmış, özel ürünler, özel tasarımlar olan bu villanın sahibi olmak istiyorsanız ekranda görünen numaradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı günler dilerim.